أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Açılış konuşmalarını yapmak üzere Sayın Okul Müdürümüz Ahmet Aksu'yu kürsüye davet ediyorum.
Sayın Garnizon Komutanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, e, protokolün değerli mensupları ve sevgili misafirlerimiz. Yunus Emre Haftası dolayısıyla İmam Hatip Ortaokulu olarak hazırlamış olduğumuz programa hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sözlerime Yunus Emre'nin bir beytiyle başlamak istiyorum. Bir kez gönül yıktın ise kıldığın namaz değil, yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz değil. Büyük Türk mutasavvıflarından ve şair Yunus Emre, yedi yüz yıl önce yaşamış olmasına rağmen günümüz insanının bilim ve teknolojide ne kadar ilerlerse ilerlesin, en önemli ihtiyaçlarından olan sevgi, saygı ve hoşgörüyü şiirlerinde daima en önde tutmuştur. Günümüz modern toplumunu ayrıntılı olarak incelediğimizde ortaya çıkan sorunların birçoğunun kaynağında Yunus Emre'nin şiirlerinin temel konularından olan sevgi, saygı ve hoşgörü eksikliğinin yer aldığını görmekteyiz. Son yıllarda iletişimde büyük mesafeler kat eden insanoğlunun bu değerlere ne kadar muhtaç olduğunun farkındayız. Tüm insanlığa sevgi ve hoşgörü dersi veren Yunus Emre, başka bir şiirinde ise cennet dedikleri birkaç köşkle birkaç huri, başkasına ver onu, bana seni gerek seni diyerek e, Müslümanların dünya nimetlerine kanmamalarını, Allah aşkını ve rızasını hep öncelikli olarak görmelerini ve ibadetlerdeki asıl amacın da cenneti hak etmek değil, Allah'ın sevgisini kazanmak olduğunu vurgulamıştır. Yunus Emre'nin şiirlerinde Allah aşkı dendiği zaman hemen yanında Hazreti Muhammed aşkını da görmeden geçemeyiz. Canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna, adı güzel kendi güzel Muhammed. Dizeleri de onun peygamber aşığı bir şair olduğunu göstermektedir. Ancak tüm bunların en başında ise Müslümanlar olarak Allah'ın bir kulu olduğumuzu unutmamalı ve öncelikle kendimizi tanıyarak işe başlamamız gerektiğini de ifade eder. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya bu nice okumaktır. Bu şiirleriyle insanın kendisine, diğer insanlara ve dünyaya nasıl bakması gerektiği dersini veren Yunus Emre'nin mesajının daha iyi anlaşılmasına vesile olması temennisiyle sözü fazla uzatmadan sizleri programın akışıyla baş başa bırakıyorum. Öğrencilerimizle birlikte hazırlamış olduğumuz bu programımızda sürçülisan edersek affola diyerek programda emeği geçen öğretmenlerimize, öğrencilerimize teşriflerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum.
Yunus Emre der hoca, gerekse bin var hacca, hepsinden iyice.